Arkadaşlar herkese merhaba. Çok üzüntülüyüz, çok üzgünüz. Size çok üzücü bir haber veriyorum. Maalesef Maliye Bakanımız istifa etti. Gerçekten bütün Türkiye yastadır şu anda. Ne güzel maliyemiz iyi durumdayken, ekonomi iyi durumdayken, uçuşa geçmişken, dolar inmişken, euro inmişken Maliye Bakanı tuttu. Berat Albayrak damat istifa etti. Gerçekten karalar mı giyinsek, yas mı bağlasak bilmiyorum. Türkiye uçurumdan yuvarlanıp gidecek. Yani Berat Albayrak gemiyi ilk terk edenlerden biri oldu. Kocaman bir gemi var biliyorsunuz. O gemiyi herkes binmiş gidiyor ama gemi böyle tam tehlikeye doğru gitmeye başlarken biliyorsunuz yalpalamaya başladı gemi, deniz dalgalarına karşı artık gitmemeye başladı ama adam gemiden atladı aşağı ve bugün istifa etti. Berat Albayrak Ekonomi Bakanı, yani Cumhurbaşkanı'nın damadı bugün istifa etti. Evet, bunu sosyal medya hesabında duyurdu Maliye ve Hazine Bakanı. Daha 2 gün önce ekonomi çok iyi, biz istersek doları, dövizi yani düşürebiliriz doları demişti. 2 gün önce ha. 3 gün önce bizim ekonomimiz Alman ekonomisinden daha istikrarlı demişti. Ondan birkaç hafta önce bunlar bizi kıskanıyor ya. Yani dolar yükselse ne olur ki, sanki maaşımız dolarla mı ödeniyor gibi açıklamalarda bulunmuştu. Alaycı bir şekilde sürekli Türk ekonomisinin çok iyi olduğunu söylüyordu. Beklenti oydu. Yani Cumhurbaşkanı ne zaman acaba artık bu adama dur diyecek? Çünkü gerçekten de bu adam isteyerek, bilerek ve hem bilerek derken adamın bir ekonomiyle alakalı bir okuduğu bir şey yok, bildiği bir şey yok. Çevresindeki bilgilere göre kamuoyunun önüne çıkar, konuşur ve alaycı bir şekilde böyle uslupsuz bir şekilde konuşurdu. Cumhurbaşkanının damadıdır diye, torpilli beyzadedir diye kimse de sesini çıkaramıyordu. Ya muhalefet bile bu adama karşı bir şey yapmıyordu. CHP'lisi, Yeni Partisi, İyi Partisi, HDP'si, kimse doğru dürüst bu adama karşı bir soru önergesi, bunun işte düşürülmesi, kimse bir şey <laughs> yapmıyordu ama adam baktı ki ekonomi çöküşte. Yani euro 10'u geçti ya, 10. Pazartesiden itibaren biliyorsunuz artık doların 9'dan başlayacağını herkes biliyor ve Amerika'nın başkanı değişti. İşte yeni başkan geldi. Yeni stratejik önlemler alınacak. Ekonominin patladığını, Türkiye'nin iflas ettiğini geçen hafta bir Alman gazetesi, Die Welt gazetesi duyurmuştu aslında. Bu Türkiye'de çok fazla gündeme getirilmedi. Hatta hiç gündeme getirilmedi. Ben bir video yapmıştım ve o videoda da bir sürü hakaret, küfür ve saldırı, böyle troller yine yapmışlardı. Ama ekonomi gitti kardeşim. Ekonomi battı. Türkiye battı. Batmadı diyorsanız eğer, o aç insanların haline bakın. Battı yani. Batmadıysa var mı böyle Türkiye'de gerçekten iktidarla birlikte çalışmayan, zengin olmayanların şu anda geçindiğini söylemek mümkün mü? Yok. Velhasıl uzatmayalım. Berat Albayrak'ın istifa sebebini kısaca şunu diyor. Diyor ki Yeni arkadaşlarımız Cumhurbaşkanımızın liderliğinde büyük ve güçlü Türkiye hedefine her zamankinden daha kararlı ve emin adımlarla devam edecektir diyor. Açıklamanın sonunda ise Cenab-ı Allah hepimizi, pardon, Cenab-ı Allah bizleri sırat-ı müstakimde ayırmasın, sonumuzu hayır etsin. Vallahi moda olmuş. Herkes bir açıklamadan sonra, bir istifadan sonra bir dua okuyor. Ben eminim ki bu duanın da manasını bilmiyor gerçekten. Sırat-ı müstakimi de bilmiyor. Bilse zaten bugüne kadar insanlara bu haksızlığı yapmazlardı. Ekonomi bu derece batırdıktan sonra paralarını gemiciklerine yükleyip bunlar kaçacak olan insanlardır. Belki de kim bilir biletini almıştır, bir yere gidecektir, gitmiştir ya da bilmiyorum artık aile olarak nereye kaçacaklarını gerçekten biz de şaşırıyoruz. Sadece şunu söyleyelim. Bak, Türkiye'yi batırdıktan sonra artık istifa etmeniz neye yarar ki? Sen 5 yılda zaten Türkiye'yi yedin, bitirdin, çaldın, çırptın, her şeyi yaptın. Hiç layık olmadın, hak etmedin, bir görevdeydin zaten. İstifa etsen ne olur, etmesen ne olur? Ekonomi battı. Hayırlı ve uğurlu olsun millete.